Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte biliyorsunuz ban yedim yine. Ee, sebebi ise hesabı birinden aldığım için satın almadım. Onun için ban yedim yani. Hesabı başkasına kastırıyorsun falan diyenler maldır. Bu kadar basit. O kadar gözünüz önünde yendiğim adamlar, oynadığım maçları görmediyseniz bir şey demiyorum yani. Şimdi beş bin kupadan devam edeceğiz. Tabii beni bilenlere söylemiyorum bu lafları. Kesinlikle alınmasınlar. Sonra saçma sapan yorumlar yapmayın lütfen. beş bin kupada bakalım neler yapacağız. <laughs> Umarım Barzo'nun oğlu gelmez. Şu an aynen normal maçtayız. on bir level haydut mu? Bak mutluluktan ağlarım şimdi. Burada ne işi var on bir levelin? Kesin elit barbarı. Aha bak on dört level attı, gördünüz mü? Yanıltıyorlar arkadaşlar. Bilerek on bir level kart koyuyorlar ki sonradan şaşırtmak için bizi. De çok kötü. Çok iksir harcadım ya. Felaketi atmak zorundayım. Okçular atsam yeterli olacağını düşünmüyorum. Çarpması varsa da atmadı. Tamam, güzel. <laughs> Umarım yenebiliriz. beş bin kupada savaşlar da güzel oluyor aslında. Eğlenceli oluyor. Ee, sizden yüksek levellerle oynayınca, yenince bir daha daha mutlu oluyorsun böyle. Niye? Senden avantajlı çünkü. Al işte. Allah'ım ya Rabbim ya. Mezarlığımız sağ olsun var ya. Lütfen kuleye atlatmayın lan iskeletler. Bir de geri döner misin ya? Dönmedi. Tamam, çok güzel savunduk ya. Vallahi tamam. Mükemmel. Bir de adam full iksirini kullandı neredeyse. Şu an bu da son iksiriydi. Okçular, okçuları çok güzel attım yine. Son iksirini de attı. Çok güzel. Son iksirleriyle oynaması benim hoşuma gider. Bizim iksirimiz full neredeyse. İksir olarak avantajlıyız ama atak yapamayacağımız için adam için sıkıntı olmayacak. Atıcıyı geriden atalım. on üç level atıcımız max olacak o da neredeyse. Bu hesabı maxlamayı düşünüyorum. Zaten bir pas alayım ya buna. Aynen. Buna pas alayım arkadaşlar. Geliştirelim hesabı bir an önce. Tabii desteği maxlarız da. Deste maxlama, max, maxlaması kolay ama biliyorsunuz on dört level olmam lazım sıralamayı oynamak için. Hatta en az on üç level olmam lazım. on üç level bile çok fark ediyor. Ama pes alacağız yani gelişmek için. Yapacak bir şey yok. No, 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 no. Nasıl vurdu? Nasıl vurdu? Tamam. Öne attı en azından. Şöyle ok atalım. Şimdi at atak sırası bizde artık. Bu arada bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Ee, yirmi win, yirmi galibiyet mücadelesinde on dörde bir gidiyorum şu anda.
E, son kalan altı maçı da iki video halinde paylaşmak istiyorum. İkişer, iki video yani. iki video yapmak istiyorum. Üçer maçlık. Bunun için fikrinizi söylerseniz yorumlarda bakacağım. Ben çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Ee, altı maç kaldı. Onları çekmek istiyorum. Umarım bitirebilirim. beş altı defa, belki yedi defa denedim. Bu sefer daha yakın olduğumu düşünüyorum. Ya yapamazsak da sıkıntı yok videoda ya. Sıkıntı yok. Deneyeceğiz en azından. <laughs> on dörde bir dediğim gibi. Eğer istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz gelsin diye. İki video paylaşacağım yani onunla ilgili. Bence güzel olur. ona kadar falan, aynen ona kadar Kraliyet Devi oynadım. Furkan Arabacı abimin Kraliyet Devi destesiyle. Ondan sonra da kendi desteme geçtim. Şu an on dörde bir. Tamam. Onunla ilgili açıklamayı da yaptığıma göre savaşlarımıza devam edelim. İkinci savaşımızdayız. İlk savaşımızı rahat bir şekilde kazandık bence. Levelleri fazla yüksek değildi rakibin. Bak. Oğlum bu ne? on bir level. Ben daha yüksek levelim bunlardan. <laughs> Şimdi ne atar? Minyon sürüsü falan atma lütfen. on level silahşör. iki nokta altı oynuyor büyük ihtimalle. Tss, değil. Tamam, yine levelleri düşük değil mi arkadaşlar sizce ya? Yoksa yükseldi miler o level yüksek olan arkadaşlar? Baksanıza, normalde leveller yüksek olması lazım. Şuraya bak. Alev ruhu on bir level. Tamam, kuleye kilitlendikten sonra görmesi iyi oldu Mega'nın. Kule gör, süper. Binici atmaz umarım. O kadar da iyi oyuncu değildir ya. Ama çok güzel tomruk attı, helal olsun. Ama kuleyi aldık. <laughs> Kaçar yok. <laughs> Güzel. Ya levelleri düşük aslında bunların. Ben çözemedim ya. Fikri olan arkadaşlar varsa yorumlara yazsın bunun nedenini ya. Merak ettim. Çünkü e, önceden beş bin kupada oynadığımızda max leveller geliyordu. Elit Barbar falan. Mega Şövalye. Şu an baksanıza levellere. on level silahşör, on bir level binici vesaire. Of. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bu hesapta beş bin kupalarda falan daha fazla video istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ama öncelikle yirmi galibiyet için iki video çekeyim mi onu yazın. on dörde bir gidiyorum, tekrar söyleyeyim de. Ulan ne kadar çok söyledim ya. Çok duyuru yapıyoruz ya. Arkadaşlarınıza da paylaşabilirsiniz Clash Royale ile ilgilenen, ilgilenen arkadaşlarınıza kanalımı. Bu sayede daha fazla kişi elde etmiş oluruz abone için, kanal için. Vurmaz herhalde ama silahşör vuracak. E, vurdu.
Kulenin önünde patlamaz o. Tamam. Adamın levelleri düşük olduğu için boşa iksir harcıyormuş gibi oluyor ya. Kanka o yollardan biz de geçtik kanka. Çok zorlu yollardı. <laughs> Ama senin beni şu an iyi oynasan yenmen lazım yani o levellerle. Daha doğrusu biz yeniyorduk. Tabii sen nasıl yenersin bilmiyorum ama. üç taç mı aldık? Herhalde saldı. Güzel. Bir kişi izliyor bizi ya. Kim acaba? Ulan bu hesabı da kim izler Allah aşkına? Arkadaş eklemeyi düşünmüyorum bundan sonra ya. Sebebi uğraşmak istemiyorum diyebilirim. Hemen üçüncü savaşımız ve son savaşımıza giriyoruz. Hem bunu ekleseniz ne olur zaten yani beş bin iki yüz kupa. Cadı. on üç level. Yani leveller olduğu zaman ay olduğu seviyeye geldi herhalde. Diğer kartları on dört level büyücü, evet. Tam da tahmin ettiğimiz gibi. Şimdi bakalım. Şimdi asıl test edeceğiz kendimizi. Ya yeneriz ya. Allah! <laughs> Geldi. Geldi arkadaşlar. Başımızın belası geldi. Oha, bir tane bile vuramadı. Valkür lan. Lan bir tane vursaydım bari. Oho. <laughs> on üç level atıcı yetmiyor. Yeterli de büyük ihtimalle. Büyücü ve büyücü vurdu sanırım atıcıya. Ve oklar daha erken ölmesini sağladı. Çok zor maç ya harbiden. Büyücü, öfke, elit, barbar. Ok bilmem ne. Mega Dalkavuk atayım geriden. Hmm, havai fişekçiydi sanırım bunun adı. Ee, ya şimdi atıcıyı kullansak yok. Felaket kullanayım hem de kuleyi uyandıralım diye düşünmekteyim. Vur, vur, vur. Abi neyi bekledin o kadar anlamadım ki Allah aşkına. Anam. Abi çok vuruyor ya, on dört level. Canı da yani bizim kulemizin sayesinde ölmüyor. on bir level olduğu için kulemiz. Oha, yediğim hasara bak ya. Ha, bu maç döner mi? Döner de.
Mezarlık atacağım tabii ki de. Hani atıcıyı boşuna atmadık. Bir güvendiğimiz var. Da niye atmıyor bu? Eliti oradan atacağım deme atıcının önünden. Şöyle oku oraya atayım da daha mantıklı olur. Zaten yarasalar bizim kulemizin önünde olduğu için. Anlamadım. Elit Barbar'ı tersten atmadı. İl bir savunma yapmak istedi. Atıcı vur büyücüye de. Ah be. Bir tane vurmadın orada. Bir tane daha yani. Cadıyı öldürdüler. Çok iyi. Büyücü görür müsün artık yani? Bu da büyücü de hiçbir yeri görmüyor ya. Kör. Tam zamanında atmak istiyorum. Ya abi bu atıcı vuramıyor öfkeden dolayı ya. Arkadaşlar yalnız bu maçı alırsak çok güzel bir comeback olur ha. Ay benden söylemesi. Şöyle bir yarasa diyeceğim. Yarasayı gitti. Ya Valkyrie attı. Güzel vuruyoruz. Büyüsü yok sanırım. Oku vardı ya. Ama yine de güzel vurduk. Hatta oku da açacağım. Öl lan. Heh. Bir zahmet yani. Bir tane daha vur lütfen. Abi vurmuyor şaka gibi. Elit Barbar'ın bir tanesini kaçırtsak var ya. <laughs> İki vuruşta alır kuleyi. Doğru yere atmalıyım kartı o yüzden. Çok güzel de ben yanlış attım. Çünkü niye? Telefon dizimde. Gel buraya. Oh man. Çarpması yoktu sanırım. Yoktu lütfen. Tamam. Ucuz yırttık yine. Ya gereksiz. Adam ne kadar seviyor Elit Barbar atmayı. Bir tane daha. Tamam. Birini kaçırsak sıkıntı olmazdı zaten. Sağ tarafı çünkü hasar yedik. Şu an hasar olarak öndeyiz az da olsa. Ay büyücü ne ya? Tek atacak var ya resmen. Abi. Vurun lan. Aldık mı? Şöyle atıcı sağla ay lazım. Sağlam diyecektim. Şöyle oklarını kullandı diye hatırlıyorum. Oku da attık mı çok güzel bir savunma olur. Çok iyi. Ananın lan Mega'yı seçmedim mi ben? Mega çabuk cadıyı hallet. Ya kuleyi alabilirdik ya. Mezarlığımız on dört level ha neyse ki. Gel şöyle. Yarasa gelir mi ortadan? Yani alır herhalde o. Hı? Çok iyi. Kuleyle buluşmasın sakın. Önde karşılıyor da. Ya bunlar çırpınışlar kanka. Bak dondurma attım bitti işin. Bak ok attım bitti işin. Hani bu kadar easy. Easy. <laughs> Sana gülerdim de neyse gerek yok ya. Ola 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 ola. Vurma sakın. İyi oyun. üçte üç yaptık ya. Al orayı, al orayı. Çok iyi. Uf, bence güzel savaşlardı. Hepsi güzeldi ya.
Yani pek çekişmeli olmadı diyebiliriz ama son savaş çekişmeliydi biraz. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bu kupalarda daha fazla video istiyorsanız yorumlara yazın ve yirmi galibiyet için on dörtteydim. Yan hesabımda, en düşük hesabımda Emirhan Y T diye bir hesabım var. Açmıştım bir ara. Orada on dörde bir gidiyorum. Orayı, oranın videosunu da istiyorsanız yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.